Amerika'da şu anda bir devlet krizi mi yaşanıyor? Pek sayılmaz çünkü yerel yönetimlerle merkezi hükümetin kavga etmesi Amerika'nın hiç de yabancısı olduğu bir şey değil aslında. Artık gelenekselleşmiş bu mini savaşlara son yıllarda bir yenisi eklendi. Taraflar federal hükümet ve Teksas, konu sınır güvenliği ve göçmenler. Federal hükümet diyor ki sınırları koruma ve göçmenleri idare etme yetkisi bende. Teksas da diyor ki Meksika ile iki bin kilometrelik sınırı olan benim, benim sınırımda olan bitenle ilgilenmek asıl benim işimdir diyor. Böylece kavga kaçınılmaz oluyor. Amerika'daki sınırların güvenliğini D H S'in altındaki C B P ve I C E gibi kurumlar sağlıyor. Teksas'ın da eli armut toplamıyor tabii. Onların da topraklarında asayiş sağlamak üzere emrinde bulunan Department of Public Safety, Texas National Guard ve Texas State Guard gibi teşkilatları var. Teksas iki bin on yediden bu yana sınır güvenliğini arttırma adına meclis kararıyla kolluk kuvvetlerine yeni yetkiler vermeye çalıştı. Sınırda bulunan Rio Grande nehrinde yüzen bariyerler yerleştirdi. İllegal geçişlerin sık olduğu noktalara dikenli tel ördü. Federal mülteci iskanı programından çekildi ve son olarak da sınırdan illegal geçenleri otobüslere doldurup demokrat eyaletlere göndermeye başladı. Ciddiyim. Hatta geçenlerde bunun için uçak bile kaldırdı. Tam seçim öncesi demokratların kontrolündeki Washington'da Cumhuriyetçi Teksas'ın göç politikaları üzerine çatışması kaçınılmaz bence. Hatta bu kutuplaşma daha da artacak gibi. Siyaset tam gaz sürüyor ama olan maalesef göçmenleri oluyor. Daha fazlası için bizi takip edin.